Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben Emin. Bugün Kalea oynayacağım Serhat'la beraber.
Hepsini ez ve geç.
Lan oyuna ne olmuş böyle?
Minyonlar doldu.
İlk maçımı atıyorum da yani harita, minyonlar çok iyi olmuş lan bu arada. Bir dakika. Ben de uyanır uyanmaz geldim oyun oynamaya. Serhat çağırdı. İşimiz vardı biraz. Bakalım. Kaleye kaldı. Kaleye alayım dedim. Karşımda da Haya var. Ona bir bozarım diye aldım.
İlk kan.
Çok iyi. Tamam. Tık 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 dövdük adamları. Oyna buna.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Tamam, çok güzel. Adam sattı. Kalea'nın gücünü unutmuşlar. Fazla alınmıyor. Sürekli banlandığı için. Bu karakter hala güçlü arkadaşlar aslında baktığın zaman. Ben niye bunu alıyorum bilmiyorum ama Serhat gelir diye başlamıştım. Heh, geldi güzel. Aha.
Bir düşmanı katlettin.
Dostum ben aldım o kili, helal et. Bakayım bakayım.
Takım arkadaşın katledildi.
Ayakkabıyı büyü direnci çıkabilirim. Serhat geleceksen oynarım.
Saldır!
Ah lan, güzel zıplayamadım. Ama ölüyor.
Düşman katledildi.
Tanklıyorum. Güzel. Önde başladık. Yapmamız gereken buydu.
Takım arkadaşın katledildi.
Java erken oyun güçlü olan bir karakter. Onun bu avantajını kullanmamız gerekti. Bu adam ölür. Ölmezmiş. W'su reset aldı. 4 level oluyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Abi.
Seri katil.
Lan killer bende kalmasa güzel olacak da. Kalıyor işte karakter. Absürt biraz. Ölsün lan o da. Tüh. Serhat'ta kaç kill var? 2 kill. Gökran alma vakti geldi o zaman, dur. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Gökran alırsam Serhat bende küser büyük ihtimal.
Düşman katledildi. Harika.
Benim bu karakter çok iyi ya.
Toplan. İyi oyundu.
Yukarıya mı gidelim? Karşıda önde olan biri var mı? Farm olarak biraz Haya önde.
Evet. Ondan sonra. Oğlum bu Lord alanına falan ne olmuş böyle ya? Moskova'nın safı var. O yüzden çok da aslında fokuslamak istemiyorum. Safını bastı güzel. Hop. Hadi Allah'a emanet.
Düşman katledildi.
İlk normal orta skill'le zıplayayım dedim. Safını bastım. Ulti alsam çünkü direkt kurtulacaktı.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Kana susamış.
Kaçış yolunu bekliyorum. Serhat alamazsa ben alacağım diye. Çok fazla çaldık. Lan Alfa. Carmilla'ya dayak yiyor olamazsın ya. Gerçi sola killememiş adam. Alfa yemedi şimdi. Kaplumbağayı alalım sen direkt. Sen kaplumbağaya gir. Ben yukarı çıkayım.
Savaş büyüsü beklemedi.
Zaten senden çalamazlar. Onu yukarıdaki fight'a dahil ettirmedim. Ve ben yukarıdaki fight'a gireceğim.
Katletti.
Gel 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 gel. Oğlum. Oğlum. Ölsün o. Birisi ölsün. Canlara bak.
Katledildi.
Serhat dostum yetişmiş.
Geçti.
Buradaki gitmiş. Tamam, okey. Gayet work. Bu kuleyi açsınlar. Serhat 6 kill olmuş. Artık kill çalmaya başlayabiliriz. 3 kill aldıktan sonra ayıp olmasın diye salıyordum da artık salmak yok beyler. Çalacağız. Bizim Alfa yine tokat yiyor. Karita da orada. Ben de zıplattım. Oy!
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. 2'de 2.
Serhat'ım. Zınk. Vurdum havaya.
いい仕事だったわ。
Onu sen alırsın. Çok iyisin. Ya bu adam oynuyor ya. Yine birisinin hesabına girmiş. Kostüm denemek için girdik ilk ama. <laughs> Olmadı. <laughs> Can bas diyordu bana da ben basamadım. Bu karakterin bazen kaçırıyorum o skillini. Ne oluyor la? Yat aşağıya.
Saldır!
Ultim yok.
Ulti hazır değil.
Var ona bile stack.
Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Oğlum benim de 6 killim oldu. <laughs> Hiç şakam yok.
Yıktı.
Lan öyle ama. Cana bak, şaka gibi. Şimdi çığ gelecek. Dönüp bir anda onu zıplatabilirim. Lan. <laughs> Bayağı zıplattık. Ultim yok acılar. Serom bağlayacaklar bizi Serom. Ultim geldi. Fırlat beni. Şemistan. Neyse sıra gelmiyor. Ben bir de açtırayım. O ormandan dönüyor. Gel lan balık. Ben de balığım gerçi ama olsun. Ben palamutum. Sen hamsi. Lord nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Lord değişti diyorlar da. Ona bir bakmak istiyorum. Daha nasip olmadı görmek. Yeni başladım oyuna. Bugünden bahsediyorum. Ne oluyor orada? Sero, ulti attırmadılar bana Sero. Gelsene lan. Fiske atmayacağım sana oğlum. <laughs> Oğlum 8 kilim var lan. Bu adam nasıl dolaşım olabilir? Kim inanır ki benim dolaşım olduğuma? Tipe bak. Gel bana. Geri çekilin lan, buff'ı ben alacağım.
Geri çekil. Saldır.
Sen var ya Yakuza hiç boka yaramıyorsun kardeşim. 5 kilim var. Benim 8 kilim var. Salman lazım yani.
2'de 2. Savaş büyüsü beklemedi.
<laughs> Beni görünce yolunu değiştirdi falan. İyi yaptın dağıcık onu. Kule bendeydi, saldım. İyi Lord alak ya. Gelin Lord'u alak. Lord'u görmek istiyorum. Oğlum yukarıdaki resim de öyle. Beyaz bir şey. Bakayım Lord nasıl olmuş.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen bakmak lazım. Ananı satayım. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Naruto'yu izlemedim hiç arkadaşlar da. Başını izledim. Sonra saldım, sıkıldım. Küçüklüğü zamanları. Ama bunlar neymiş be oğlum ya. İnsanın izleyesi geliyor. Gel lan ultiyi koyayım. Gerçi onda sapı var.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Ultim var hala.
Kullanıma hazır.
Bir şekil yapacağım sana. Sen bir gel bakayım. Dolaşım dif hocam.
Toplan.
Şaşmaz. Gel Sero, işime gel, işime gel Sero. Allah belasını versin. Shutdown verdim ya.
Takımın bir kule 2'de 2.
Flash atmak istemedim orada da. Atsaydım belki kurtulma şansım olabilirdi. Neyse çok da önemli değil ya.
Kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
İyisin Sero.
2'de 2.
Yine late'e göre Sero yine kill çıkartabiliyor ya. Bakayım. 16 kill olmuş. Yaratık. Bakalım hasarlara hemen.
Zafer!
Oyun çok tatlı olmuş. Harita çok güzel olmuş. Hani sıkılmıştık eski haritadan herhalde, bilmiyorum ama gözüme çok tatlı geldi. Bakalım %18 hasar vermişim. Zex'le aynı. Alfa'ya geçmişim zaten. Zex'ten de fazla aslında. O 36.000, ben 37.000. Arabayı geçememişiz, olsun. <laughs> O da yani zahmet olacak. Sera zaten %27 vurmuş. %71 takım savaşı katılımı atmışız. Böyleydi arkadaşlar bu maçta. İzlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.